Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Allah seni var ya. Şu sen şeyini şuraya değil. Şuraya koyayım. Dur ya, yemin ediyorum ahası batırdım, çıkıp tekrar gireyim. Neyse, girişimizi yapamadık. Bir oyun yüzünden bismillah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar Mobizen ara sıra böyle kafayı yiyor vallahi, sıyırtıyor. Neyse biz yine girişimizi yapalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün değişiklik olsun diye Roblox oynuyoruz. Bir sonraki videolarda Roblox oynayacağım. Bu konuşamıyordum. Diksiyon düzeltiyorum, bekleyin. Bir sonraki Roblox videosunda bu diksiyon düzeltmesi sakin, sabır, haysiyet ve ahlak. Ve diksiyon. Bu videonun altına yorum yapın. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız. Ya girme girme. İşte onu yaparım. Oyun oynarım. Hemen bakalım. Oynadığımız oyunları. Şöyle sen, size gösteriyorum arkadaşlar. Ara sıra yüklenmiyor. Şeytan oluyor. Şarkı eşliğinde yapacaktık da. Boş ver dedim ama şarkı eşliğinde istiyorsanız yorumun altına bu diksiyon diksiyon düzeltiyorum. Sakin, sabır, ahlak, diksiyon ve haysiyet. Ahlak. Evet. İstediğiniz bir oyunu yazın yorumlara. Zaten ne diyeceğimi unuttum ya. Onu az önce demiştim. Neyse. Da bir bok bulamadık. Bu çok kötü. İki saat elim yoruluyor. Babanın telefon yaparak yan babanın telefon yaparak yanlış olduğuna kanıtlı. Babanı babanın telefon yaparak yanlış olduğunu kanıtla. Evet, altına otuz birinci Mehmet Keze yazarım daha iyi ya. Ya üç dakikalı tövbe estağfirullah. Diksiyon, ahlak, haysiyet, sabır istiyorum.
Valla ben hiç yapamam. Ya vallahi hiç uğraşamam, öyle yapacağım. Bu ne ya? Biz bebek miyiz? Bunu mu oynayacağız? Tövbe tövbe. Yapan bir buçuk yaşındaki bebek için yapmış. Bu ne lan? Böyle birini kapıda görseniz ne dersiniz? İlk önce altıma sıçardım. Sonra ne bakıyorsun kardeş deyip kapıdan seslenirdim ama kaybolduysa bu gece boyunca uyuyamayacağım. Allah'ım bana haysiyet, sabır, ahlak ve diksiyon ver. Tamam, ne oluyor? Şu solucan gibi oynayabilirdik. Sonra ya girme girme bir yere. Parkur istiyorsanız orada yazabilirsiniz de. Şu anda bulamıyorum. Ya, ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Bu ne lan? Kuzenim arkadaşlar. Hesabı nasıl? Tipi böyle anmiş. Tövbe tövbe. Ya hiçbir şey yüklü değil ki. Doğru düzgün. beş dakika bomboşuna gitti. Allah'ım diksiyon, ahlak, sabır ve, ve haysiyet ver bana ya. Bir daha böyle olursa diksiyonumu kaybedeceğim. Ahlakımı, haysiyetimi, sabrımı, her şeyimi kaybedeceğim bir daha olursa. Şöyle doğru düzgün yüklenir misin? Valla siz istediğiniz lan. Ya bu nerede? Allah'ım ya. Ben buradan bakacağım. Oynadığım illa güzel bir oyun vardır.
Ya bırak değil. Ne oynasam? Sıkıcı da olmasın. Sıkıcı olmaması gerek. Simon diyor ki baba tövbe tövbe. Bak şunu oynarsak söyleyeyim diksiyonumu kaybederim. Hadi lan. Diksiyonumu kaybederim dedim ya. Oynayayım dedim. Bak şuraya koymamın nedeni Mobizeni. Eğer ki buraya koyarsam üst, sol köşeye yani diksiyonumu kaybetmem lazım onun için. Çünkü nasıl çıkacağımı Allah bilir öyle yaparsan. Diksiyonumu kaybetmemek için şu anda yüklenmesi lazım. Yüklenmezse ben diksiyonumu kaybetmişimdir. Heh, tamam geldi. Aha. Bekleyin. Devam edelim biz. Yüklenmezsen diksiyon alakamı kaybedeceğim. Lütfen yüklenir misin? Lütfen yüklenir misin diyor. Allah'ım diksiyon alakamı kaybetmemek için son otuz saniye. Tipim nerede benim? Burası. Heh. Geldim de sanki bir şeyim eksik. Diksiyonumu kaybetmemek için bu park geçmem lazım. İlerle. Oyunun kasma haline bak. Diksiyon hala kaybettim. Tamam ben şöyle yapacağım. Böyle kötü oluyormuş. Hoppa. Ya zıplıyorum. Diksiyonumu ve ahlakımı her zaman terbiye olarak alıyorum. Hırsızlık yaptım ben ama. Kendi Ales'ten çaldım. Bu arada kendi Ales'i size öneririm. Diksiyon ve ahlakı oradan öğrendim.
Kendine sen bir videoyu izle ya. Zaten bok gibi kanalım var. Bir de abone olsan var ya. Ya şu saate... Ya diksiyonumu kaybetmek için sabırsızlanıyorum. Zıpla. Ağır çekimde zıplıyor bir daha. Ya ağır çekimde niye zıplıyorsun ya? Arkadaşlar böyle vallahi sizin de olsa siz kafayı yemezsiniz, kafayı sıyırırsınız. Böyle soğanı soyar gibi soyar sizin kafanızı. Ya! Diksiyon alakamı kaybetmemek için son otuz bir salise. Ya şu canlı yayını açamıyorum arkadaşlar. Nedeni bir dakika sürüyor. Tabii bok gibi kanal olduğumuz için adamlar bile bize bir dakika veriyor. Ben kapatmadan kendisi kapanıyor. Allah'ım diksiyon, ahlak ve sabır. Diksiyon, ahlak ve sabır. Diksiyon, ahlak ve sabır. Diksiyon, ahlak, sabır. Sabır, diksiyon, ahlak. <laughs> Hadi, hadi geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim ya. Bir daha öyle yaparsanız sıçarım ağzını. Ya bu niye olmuyor? İçinden geçiyor bildiğin ya. Allah'ım diksiyon, ahlak ve sabırımı kaybetmemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Allah'ım neydi günahım? Diksiyonumu kaybedeceğim. Böyle giderse. Bu desek. Ya bir tane para yok ya. Bu nasıl kapatılacak şimdi? Diksiyonumu alakamı kaybetmemek için sabırsızlanıyorum. Allah'ım. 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 Şimdi sıçtım. Heh be. Ama diksiyonumu kaybetmek üzereyim. Eğer ki böyle giderse oha yani ya. Lütfen gider. Hadi geçeceğim. Diksiyonumu hala kaybetmeden tabii ki. Ya bu yolu Einstein bile çözemez ya. Allah'ım. Sana geleceğim. Allah'ını sizi seviyorsanız lütfen başka oyuna girelim. Bu oyunu isteyenlerin yorumunu engelleyeceğim. Hele ki bu oyunu isteyen.
Bir daha oyunu oynarsa. Tren süreceğiz arkadaşlar. Tren tren tren. Sane sane sane. Vere meydane. Delikanlı Acun. Neredesin anne? Neredesin anne? Şşş. Arkadaşlar on ikinci dakika. İnşallah bugün rekor kıracağız. Minecraft videosunu eksiltmeyeceğiz tabii ki. Part altıda gelecek. Evet, şimdi Tram Teleport iki ikinci. Yok, burası değil. Yanlış oda. Direkt Tram Teleport. Ay, burası da değil. Hippi. Kesin burası. Bak vallahi diyorum. Vallahi dedim, vallahi da oldu be. Bak içinde birisi varsa küfür ederim ama. Yok arkadaşlar. Havalimanına gidiyor. Oh hadi gidiyor. Bir yere çarparsak diksiyon ve alakam bozulur. Şimdi sessiz sakinle gitmek istiyorum. İnşallah da gidebilirim. Ulan düşünsenize acaba o bindiğim, yani burada bir tane takipçim çıkacak mı? Al senin takipçin Ayazcık otuz bir falan birisi olsa keşke ya. Ferit mesela girdiğinde yorumların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu ona. O biri nereden kırdığımı sormayın lütfen. Yoksa diksiyon ve alakamı kaybederim. Ama ben girdim mi? Kanka gelsene ya. Konnichiwa. Fukbate. Arabistan Ali. Squid. Squid Game. Arapça Ali. Ulan diksiyonu kaybetmek istemiyorum. Yok bu oyunda sıkıldım ya. Sizce de sıkıldım mı? Başka da oynayabiliriz he. Buradan çıkıp. Ama isterseniz car parking hali de gelir.
Daha fazla oynamak istemiyorum. Kulağımı kapattım ya. Annen tövbe estağfirullah. Başım ağrımaya başladı be. Tablet A S M R de çıktı. YouTube içinde YouTube mu izlesem diyorum ya. Minecraft oynamıyor arkadaşlar. Çünkü bunun adı... Neyse ben videoyu kapatıyorum ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.